Bilge, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun anneciğim?
Aferin sana.
Evet, çup çup yapmaya havuza.
Suyla oynamaya gidiyor.
Tamam, hadi aç babası, aç çabuk çabuk. Kapıyı aç. <laughs> Tamam tamam. Gidiyoruz gidiyoruz. Tamam bekle.
Küçük ayı bak bakayım bir anneye bak anneye. Küçük ayı.
<laughs> Baba. Gel babası. Şimdi havuzdan geldik biz. Ee, bir arkadaşımın e, kızının doğum günü var. Ona gideceğiz. Onun için aldıklarımı hem size göstereyim hem de paketlemek istiyorum şu an. Yani böyle bir takım aldım. Şöyle. Onun üstüne böyle elmaları var. Çok tat, tatlı. Ee, onu şimdi hediye paketi yapacağım. Bilge de doğum gününe hazırlanmış. Ay ne güzel giydirmiş babası. Çok tatlı olmuşsun.
Başka bir şey yok muydu? En tehlikeli şey getirmiş.
Kameraya mı gittin Bilge? Ne yapayım başka makası bulamadım. Öncelikle paketimi göstereceğim. Hediye paketimiz hazır. Böyle. Bilge götürecek Hazal ablasına. Evet, Hazal ablana hediye aldım diyeceksin. Vereceksin, tamam mı hediyesini?
Çok tavşanın var senin.
Çok kuşu var.
Evet.
Ben de, ben de anne.
Ben videonun Evet.
Ben de annem anne, ben de, ben de.
Çok tatlı değil mi?
Ben de, ben de sever.
Ay cici, cici, cici.
Mama.
Bilge'ye de vereyim bir tane daha. Sana da vereyim.
Sen de yapalım. Akşam.
Tamam.
Aferin oğluma.
Keselim mi?
Azan şimdi.
Bak dumana bak.
Şimdi Bilge ile evi süpüreceğiz biz. Süpürgeyi getirmeden önce Bilge'nin oyuncaklarını toplaması gerekiyor. O da şimdi oyuncaklarını topluyor. Dağıtıyor musun, topluyor musun acaba? Evet, o oraları süpüreceğiz işte. Bizim halımız yeni olduğu için halıdan tüyler çıkıyor. O tüyleri Bilge biliyor. Bak şimdi gösteriyor orayı. Onu süpürgeyi getirip süpürmemiz lazım. Ama öncesinde Bilge'nin buradan oyuncaklarını toplaması gerekiyor. Hadi bakalım Bilge. Evet, Legoları sepetine koy. Evet, bravo. Diğerlerini de koy anneciğim. Hı. Ha, kapağını kapatıp koyacaksın. Tamam. Evet, diğer Legoları da hepsini koy. Küçük parçaları da koy. Bugün günaydın demedik. Aslında bir önceki videoda biz doğum gününe gitmiştik. O gün biraz yoğun bir gündü. Çok fazla video e, çekemediğim için e, çok kısa olduğuna karar verip bugün de beni konuşturmayacak galiba. Öyle yani bir önceki gün çektiğim video e, çok kısa olduğu için bugün de videoya devam etmeye karar verdim. Bugün pazartesi, aslında biz evdeyiz. Bir planımız yok bugün Bilge'yle. Ama biraz evi toparlıyoruz. Babası da evdeyken hafta sonu bizim ev çok dağılıyor. <laughs> Şimdi babası bunu izleyip diyecek ki ben mi dağıtıyorum? Yok yani hani o evdeyken hepimiz salıyoruz aslında biraz. Yani böyle bütün gün kahvaltı sofrasından kalkmıyoruz. İşte günü mesela her yer oyuncak oluyor. Kimse toplamıyor. Yani o evdeyken nedense hepimiz birden salıyoruz. O yüzden pazartesi genelde benim ev toplama ve temizleme günü oluyor. Bugün de öyle bir gün. O yüzden şimdi Bilge oyuncaklarını topluyor. Biz evi süpüreceğiz birazdan Bilge ile. Ama bir yandan da dağıtıyor tabii. Öyle de bir şey var. Evet bebeğim. Müzik yapıyor şu an Bilge. Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne.
Efendim.
Anne. Anne.
Tamam, tamam. Geldim, geldim. Bravo bebeğim. Çok güzel çalıyorsun.
Anne. Anne.
Ben mi çalayım? Tamam. Hmm.
Anne.
Bebeğim çaldım. Çaldım işte, çaldım, çaldım. Anne, anne, anne. Efendim. Bilge.
Anne. Anne.
Tamam, çalıyorum.
Anne, anne, anne.
Ha söyleyeyim. Ha tamam, pardon. Şarkı söylemem gerekiyormuş. Tamam. O zaman sen çal, ben söyleyeyim, tamam mı?
Bir diğer günden herkese selam. Biz Bilge ile hazırlandık. Birazdan spora gideceğiz.
Kay kay.
Evet, kaykaya bineceğiz. Orada, orada kaykay var. Bilge kaykaya biniyor. Bu video günlük bir vlog olamadı maalesef. Ben de o yüzden sanırım böyle üç günlük bir video halinde yayınlayacağım. Ya! Bir dakika. Bilge izin vermiyor ben video çekeyim. Bilge'ye de e, Zara'dan aldığım yeni takımını giydirdim. Tam böyle Aralık ayına uygun bir takım. Evet, yine asansördeyiz ve trene iniyoruz. Oraya mı çıkacaksın? Basamaklara basarak çık o zaman. Yee, çok güçlüsün. Evet. Tırman bakalım oraya. Tırman. Evet. <laughs> Evet, biz spordan geldik. Epeyce yorulduk. Bilge ile beraber. Bilge her zaman olduğu gibi e, yolda uyuyakaldı. Onu gelir gelmez yatırdım hemen. Ben de mutfağa girdim akşam yemeğini hazırlamak için.
Ee, buzluktan balık çıkardım. İki parça somonum vardı. Şimdi onları sebzeli, e, yani yanına havuç ve patatesle fırına atacağım. Eğer Bilge yemezse, ki havucu patatesi pek yemiyor o şekilde biliyorum. E, balık yer diye ümit ediyorum. Ama yine de yanına makarna da yapacağım. Eğer yemezse, çünkü en azından makarna bulunsun. Makarnayı çok sevdiği için. Bu video biraz böyle birkaç günlük bir video oldu. Genelde günlük videolarda hep aynı şeyleri çekmek istemediğim için aslında sürekli kamerayı elime almadım. O yüzden böyle üç günü içeren bir video oldu bu da. Ama sanırım artık yeteri kadar <laughs> uzun oldu. Haftaya kısa bir seyahat planlıyoruz. Yine Almanya içinde kalacağız. Koronadan dolayı çok uzak bir yere gidemiyoruz maalesef. E, muhtemelen onu da vloga çekerim. Önümüzdeki hafta gideceğiz oraya da. Umarım bu videoyu da keyifle izlemişsinizdir. Eğer videolarla ilgili herhangi bir öneriniz varsa, çünkü bu sıralar çok fazla video, bu tarz günlük videolar paylaşıyorum. Eğer bu videolarla ilgili beğenmediğiniz bir yer olabilir, herhangi bir öneri olabilir. Bana yorum yazmaktan çekinmeyin lütfen. Ve bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın ki ben de bileyim bu şekilde eğer beğenilip beğenilmediğini. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.